Ne babamı koruyabildin, ne emmimi. Böyle mi tutarsın verdiğin sözleri Barkın?
Etme Selvim. Etme. Yaramı deşme.
Benim içim yanar Barkın. Kimsem kalmadı. Benim atam gitti. Benim babam gitti Barkın.
Ben varım ya Selvim. Beni aileden saymaz mısın? Hem benim günahım ne? İvaz Bey, Umur Bey neden yola çıktılar? Osman sebep oldu. Koruyamadı. Yollarını başıbozuktan temizleyemeyen Osman, pusuya düşen de bizim midir kabahat? Selvim, hain ağabeyini tanıyamayan adam Osman. Benim suçum nedir?
Biz ne diye geldik Barkın buraya? Bunca acıya sebep mi?
Selvim, bundan gayrı dönüş yoktur. Emminin de, babanın da sebebi Osman. Ondan da, kanlarını akıtandan da intikamını alacağım.
Söz ver bana Barkın. Atamın da emmimin de kanını yerde koymayacaksın.
Söz Selvim, İntikamını almadan ölmeyeceğim. Ama İvaz Bey'imin yadigarı obasını başsız koymayacağım. Babanın vasiyeti bey olmamdı. Olacağım. Toyda Kızıl Beyoğulları dahi hakikati görecek. Selvim, gel.
Beylik toyundan sonra nikahımız kıyılsın isterim.
Sen ne dersin Barkın? Ben atamı imdi toprağa koydum. Sen ne nikahından bahsedersin?
Baban da böyle olsun isterdi Selvim. Hem nikahımız kıyılmadan beyler beni kale almaz. Şimdi nikahımızı kıyarız. Yasımız bitende şanımıza yaraşır bir düğün toyu kurmak da İvaz Bey'ime boynumun borcu olsun.